Geçtiğimiz haftalarda Türkiye ile Katar arasında askeri anlaşma imzalanmıştı. Katar, Türkiye'ye eğitim için otuz altı adet savaş uçağı göndermişti. Fakat bu anlaşma Fransızları ve Yunanlıları endişelendirdi. Türkiye'nin bu hamleyle Katar'a ait Rafale savaş uçaklarının sırlarına hakim olacağı ve bunları Rafale alan Atina'ya karşı kullanacağı iddia edildi.
Ama inşallah bu yılanların hepsinin de başını en kısa sürede ezeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Doğu Akdeniz'de iki bin yirmi yazında Türkiye karşısında paniğe kapılıp silahlanma yarışına giren Yunanistan, müttefiki Fransa'dan altısı yeni, gerisi ikinci el olan on sekiz Rafale uçağı satın aldı. Anlaşma bu yılın Ocak ayında Yunan parlamentosu tarafından onaylandı. İki ülkenin savunma bakanları büyük bir törenle Ocak ayı sonunda Atina'da imzaları attı. İkinci el Rafale jetlerinin bu ay içinde Yunanistan'a teslim edilmesi beklenirken Fransız medyasından el alan Yunan gazeteleri ilginç bir iddiayı ortaya attı. Ankara ile Katar arasında imzalanan ve Katar savaş uçaklarının Türkiye'de konuşlanmalarına olanak sağlayan anlaşma Atina'da büyük endişe yarattı. Yunan medyası söz konusu anlaşma çerçevesinde Katar Hava Kuvvetleri'ne ait Rafale savaş uçaklarının da Türkiye'de konuşlanacağını, dolayısıyla Türk pilotların Yunanistan'ın da Fransa'ya sipariş verdiği bu uçaklar hakkında önemli bilgi ve tecrübe edinme fırsatı bulacaklarını belirtti. Anlaşmayı tehlikeli olarak yorumlayan Yunan medyası, Türkiye'nin Rafale savaş uçaklarını yüzünden Ege'de sorunlar yaşayacağının bilincinde olduğunu, Katar'la imzaladığı anlaşma sayesinde de Türk pilotların bu uçaklar hakkında eğitim görmelerini amaçladığını öne sürdü. Türkiye'nin savunma sanayine yaptığı yatırımlar da dünya basınında haber olmayı sürdürüyor. Silahlı insansız hava araçları konusunda yapılan atılımların geniş yankı bulduğu ortamda bir övgü de Türk donanmasına geldi. Yunanistan'da yayın yapan Esel Press isimli haber sitesi, Türkiye'nin gemi sektöründe yaşadığı sıçramaya değindi. Atılan her adımın Türkiye'nin mavi vatan politikasını desteklediğinin vurgulandığı haberde, Yunan denizcilik alanındaki hareketsizliğin aksine Türkiye gemi sektörünü etkileyici şekilde geliştirmeyi başardı denildi. Savaş gemilerinin de teknolojik altyapısını geliştirdiğinin ifade edildiği haberde, Ankara modern ve güçlü bir filonun Doğu Akdeniz'de silahlı kuvvetlerine güç katabileceğini biliyor ifadeleri yer aldı. Haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilerleyen dönemde ülke yönetiminin başında olmaması halinde bile bu yaptırımlar sayesinde Türkiye'nin deniz gücünün temellerinin sağlam şekilde atıldığı vurgulanarak, Yunan gemi inşa endüstrisi herhangi bir görünür kurtuluş olmaksızın bocalıyor. Gerilemeye ve yok olmaya yol açan on yılların saçmalıklarıyla içinde yer aldığımız bu tablo gerçekten içler acısı bir durum denildi. Geçenlerde Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Ukraynalı mevkidaşı Dimitro Kuleba ve Meclis Başkanı Dimitro Razumkov'la bir araya geldi. Dendias yaptığı açıklamalarda Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesi gerektiğini söyledi ve Yunanistan'ın Karadeniz'de NATO ittifakı tarafından yürütülen askeri tatbikatlara katılımının altını çizdi. Dendias, Ukrayna'nın Avrupa Birliği ile bağlantılarını güçlendirmek isteyen diğer ülkelerden farklı olarak bloğun ortak dış politikasının kararlılığına uymadığına dikkat çekti. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, Yunanistan'ın Ukrayna'nın Türkiye ile artan bağlarından duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdi. Miçotakis geçenlerde resmi ziyaret kapsamında bulunduğu Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile bir araya geldi. Görüşmelerinin ardından ortak basın açıklaması yapan ikili, aralarındaki dostane ilişkilere değinerek iki ülke arasındaki işbirliğinin daha da güçlendirilmesi konusunda hemfikir olduklarını aktardı. İki ülke arasındaki ilişkilerin üç bin yıl öncesine dayandığını belirten Sisi, son yıllarda bu ilişkilerin ikili veya çok taraflı düzeyde ve gerek ekonomik gerekse askeri düzeyde yoğunlaştı. Miçotakis de ekonomik işbirliğimiz dışında turizm alanındaki işbirliğini de ele aldık şeklinde konuştu. Sisi, Yunan Başbakan'la görüşmesinde bölgesel konulara da değindiklerini söyleyerek, uluslararası hukuka ve geniş bölgesel ülkelerin iç işlerine karışmaması ilkesine saygı duyma gereğini vurguladı. Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi, Mısır arasındaki üçlü işbirliği mekanizmasının daha da güçlendirilmesi gerektiğini savunan Sisi, bu anlamda işbirliğini sürdürme kararlılığında olduklarının altını çizdi. Filistin ve Libya konularına da değinen Sisi, Mısır'ın Gazze'nin yeniden yapılandırılması yönünde bir inisiyatifi bulunduğunu, Libya'da yıl sonunda seçimlerin yapılması gerekliliğinin yanı sıra yabancı askerlerin de bu ülkeden çekilmesi gerektiği dile getirildi. Miçotakis ise ortak hedefimiz bölgemizde yeni maceraların yaşanmamasıdır ifadesini kullanarak iki ülke arasında imzalanan kısmi deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının yakında genişletilmesini ümit ettiğini belirtti. Kıbrıs konusuna ilişkinde değerlendirmelerde bulunan Miçotakis, Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde iki bölgeli ve iki toplumlu bir federasyon tezini desteklediklerini yineledi. Diğer yandan Miçotakis'in ziyareti çerçevesinde Yunanistan'la Mısır arasında enerji alanında bir anlaşma imzalandı. Fransız medyası ise Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de güçlenmesinden rahatsız olduğunu dile getirmekten çekinmiyor. Son olarak Türkiye'nin gücünü kabullenen Fransa ilginç haberlerle çalkalanmaya başladı. Fransa'nın en büyük silah şirketlerinden Dassault'a ait Le Figaro gazetesi, SİHA'ları konu alan dosya haberde Türk SİHA'larına ayrı bir başlıkta yer verdi. Türk dış politikasının hizmetinde bir teknoloji başlıklı haberde, Libya'da iki bin yirmi ilkbaharında Halife Hafter yanlısı güçlerle Libya hükümeti arasında çatışmada S T M şirketi tarafından üretilen iki Kargu, iki intihar SİHA'sının önemli bir rol oynadığına işaret edildi. Bunun tartışılmaz bir olgu olan SİHA'ların Türkiye savunma endüstrisi piyasasında yükselişini ve savunma alanında kullanımının yaygınlaştığını ortaya koyduğu aktarılan haberde, sadece on beş yılda ülke Amerikan, İsrail ve Çin modelleriyle rekabet arzusuyla dünyanın temel üreticileri arasındaki yerini aldı ifadesini kullandı. Haberde Kargu, Bayraktar, Anka, Alpagu, Karayel gibi Türk SİHA'larının etkili olmalarının yanı sıra uygun fiyatlı olduğu belirtildi. Türk SİHA'larının iki bin on altıdan itibaren sınır ötesindeki operasyonlarda kullanılmaya başlandığı kaydedilen haberde, giderek daha etkili olan Türk SİHA'ları sadece Libya'da değil, Dağlık Karabağ'da da güç dengesini değiştirdi değerlendirmesini yaptı. Haberde Türk SİHA'larının gittikçe daha fazla sattığına vurgu yapılarak Azerbaycan, Katar, Ukrayna, Tunus ve NATO ülkesi Polonya'nın Türk silahlı insansız hava aracı satın aldığına, Letonya, Macaristan ve Arnavutluğun yanı sıra başka ülkelerin de Türk SİHA'larına ilgi gösterdiğine işaret edildi. Fransa Savunma Komitesi, Fransa'nın drone savaşlarına hazır olması gerektiğini belirten bir rapor yayımladı. Dronlara karşı mücadelenin de yer aldığı raporda ülkede iki bin on dokuzdan bu yana bir kapasite yakalamanın sürdüğü ve Fransa Silahlı Kuvvetleri'nin iki bin yirmi beş yılına kadar birkaç bin uçağı olacağı belirtiliyor. Cast France'te yer alan haberde Türk SİHA İHA'larının yalnızca iki bin yirmideki Dağlık Karabağ Savaşı değil, aynı zamanda Eylül iki bin on dokuzdaki Libya'daki çatışmalar ve Mart iki bin yirmideki Kuzey Suriye'deki Türk Harekatı da dahil olmak üzere son zamanlardaki birkaç çatışma, taktik insansız hava araçlarının ve küçük insansız hava araçlarının yoğun kullanımıyla işaretlendiği belirtildi. Habere göre İsrail ve Çin gibi Türkiye'nin de dronların büyük ölçekli üretimine ve ihracatına başladığı hatırlatılıyor. Ayrıca raporda insansız hava araçlarının sayısının iki bin on yedide dört yüz binden iki buçuk milyona yükseldiği, ulusal topraklar da dahil olmak üzere insansız hava araçlarına karşı mücadele bir önceki haline getirilmelidir ifadeleri yer aldı. Türkiye'nin son yıllarda ürettiği milli ve yerli silahlı sistemler dünyada ses getirmeye devam ediyor. Özellikle İHA-SİHA alanında atılan adımlar, yapılan ihracatlar, savaşların seyrinin değiştirilmesi Türkiye'yi oyun kurucu pozisyona yükseltti. Daha önce Birleşmiş Milletler raporuna da giren ve Türkiye'de üretilen Kargu iki adlı kamikaze SİHA'lar Amerikan medyasının gündeminde. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı Savunma Teknolojileri Mühendislik tarafından geliştirilen Kargu iki, Foreign Policy dergisine konu oldu. Kargu iki hava aracı Arnold Schwarzenegger'in Terminator filmlerine benzetildi. Uçan katil robotlar gerçek oldu. Şimdi ne yapacağız başlığıyla verilen haberde şu ifadeler kullanıldı. Popüler Terminator filmlerinde Arnold Schwarzenegger'in canlandırdığı bir süper robot, insan hedefleri takip ediyor ve öldürmeye çalışıyordu.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda tamamen bilim kurgu olan bu olay artık gerçek. Türklerin ürettiği Kargu iki, dört pervaneli insansız hava aracının yüz tanıma ve yapay zeka programlarıyla insan hedefleri izleyip öldürebildiği iddia ediliyor. Kargu iki, düşük ses seviyesi ve geliştirilmiş hedef tespit algoritmasına sahip. Türkiye'nin gökyüzündeki yeni askerleri olarak da nitelenen döner kanatlı kamikaze mini İHA, iki bin on sekiz yılında güvenlik güçlerinin envanterine girmişti. Daha sonra ise sahadan alınan geri bildirimler doğrultusunda yapılan çalışmalarla Kargu'ya göre çok daha yetenekli ve etkili Kargu iki geliştirildi. Otonom veya uzaktan kumandayla kullanılabilen, gündüz ve gece operasyon yapabilen Kargu iki, tali zararları en az olacak şekilde otonom hassas vuruş yeteneğine sahip.